Evet, herkese merhaba. Half-Life iki serisini bitirdik. Yani Episode bir, Episode iki bitti. Ee, ama Half-Life ikide Half-Life ikiden sonraki Source motorunun H D R ve ışın grafiklerini göstermek amacıyla yapılmış bir sandbox gibi bir şey yapmışlar. Yani çok kısa bir oynanışı var. on beş yirmi dakika falan sürer muhtemelen. Bunu da ekstralara koymuşlar, hatta böyle görebilirsiniz. Lost Coast adlı bölümünü oynayacağız. Sadece <clears throat> oyuna eklenmek istenmiş mi diyeyim? Oyundan bağımsız mı diyeyim? Bir modu diyelim ona. Bunu oynayacağız. Kanalımda olacak Lost Coast. Hadi başlayalım. Oyunun ana menüsüne bak. Çok parlak. Hatta o kadar parlak ki gökyüzünden şey logo kayboldu. Zorluk yine zor. Şeyler değişmemiş sanırım. Açık. Bak istemiyorum. Tamam, bunlar değiştirmemiş ama oyunun başından beri tuttu onu. Tamam. Yeni oyun. Kayıp Sahil Türkçesi. Hadi bakalım. Böyle bir yerde direkt uyanıyoruz. Bambaşka grafikler var lan sanki. Source'un H D R motoru mu varmış? Öyle bir şey.
Nothing funner than an empty crab pot. Hey! You there? Wait a minute now, aren't you? Uh, you are. You're that scientist chap, uh, Friedman, Fishman, am I right?
Pişman, <laughs> pişman.
You must be here to take on the Combine. Not sure what one man can do, but no other reason to visit Saint Olga at a time like this. I'll take you to where they made their base, or as far as I can, at any rate.
Bu arada bu suya atlarsak piranalar bizi öldürüyordu. Öyle hatırlıyorum.
Here, now, let me just unlock this gate for you. I've got the key right here.
Levyeyi bana ver. Levye...
Get along now, laddie. Destroy that gun and no dawdling.
Adamın şeyini aldım, hiç bana mısın demedi.
Hurry, lad, get up the path.
Hard modda bütün şarjörü yiyorlar ya. Tam üstünden geliyor bu arada bir ses. İyi de köprüyü yıktı bu adamlar şimdi. Ben nasıl çıkacağım yukarı bilmiyorum. Yol var mıydı ki buradan gitmenin? Hatırlamıyorum yani. Başka bir yol. Tam var. Oo, köye düşüyor lan mortarlar. Aleykümselam Savaş. Yok adam var ama ben bunlara yarıştıracak mermim yok.
Aha, roket atar var lan. Spin-off mu? Bilmiyorum bununla ne deniyor da. Spin-off denmiyor sanırım. Bir saniye. <laughs> Geldim. Spin-off değil ya bu. Şurada roket atar mermisi var. Kapıyı arkamdan kapattılar bu arada. Keşke alsaydım onu ya. Lan hepsi bana lazım olacak belli ki çünkü çok zor ölüyorlar abi hard modda. İyi oluyor. Mortar mermisi düşüyor bir yerlere.
Evet, bayağı pompalı mermimiz var. Hepsini kullanalım. Roket atar da var bir yerlerde. Bir şey çalıştırıyor sanırım. Ha, bu atıyor mortarı bir yerlere. Köyü yıkıyor neredeyse. Kalksın bu ayağa, ben bunun içine bunu, bomba atacağım. E durdu bu. Heh. Ne oldu acaba? E, bomba atamayacağız mı? Yanlış mı hatırlıyorum ya? Bomba atıyoruz diye aklımda kalmış ama öyle değil demek ki. Burada ne yapıyorduk ya? Ne diyor? İlerleme parçaları ezilip kesilebilir. Clear wire. Çalışırken diyor dikkat edin diyor. İçine bir şeyler atacağım F altı. Aletin içine bir şeyler atacağız. Hani bozulsun diye bir şeyler atmam lazım mesela. Heh, takıldı. Oha, aletin içinden şeyler çıktı.
Warning. Blood toxin levels detected. Medical systems engaged.
<laughs> Zehirlendim.
Morphine administered.
Brightness'ı sanki çok fazla gibi. Adamlar geliyor bu arada. Aha. Bunun konusu mu? Konusu yok bunun ya. Tanıtım mo- modu şeyi.
Bu şey Half-Life ikiden sonraki Source motorunun tanıtımıyla tanıtımında gösterilmek istenen bir şey. Yani bir hikayesi yok yani. Bir spin-off diyebiliriz. Spin-off aynen yani şey demişti Savaş. Sanırım spin-off'u ya bu. Yan hikaye olabilir. Yok, bir konusu yok ya. Sadece küçük bir köyde bir şey saldırı oluyor bize herhalde, o kadar. Başka bir şey yok. Allah düşüyordum. Düştüm. Şuraya gideceğim ama nasıl? Köyü bayağı bombaladılar.
You did it, lad. Come on with me to Saint Olga. We'll celebrate this victory with a feast.
And Olga'ya.
I, uh, hope you like leeches. Hey, where you going? You're getting fuzzy around the edges.
Başın dönüyor.
Well, I guess you got other places to be.
<laughs> Bu ne? Rüya gibi bir şey oldu.
Uh, nice knowing ya.
Bitti bu kadar. on beş dakikalık bir şeydi. Evet, ben izlediğiniz için teşekkürler. Başka Half-Life iki modları varsa ona bakarım. Belki oynarım, belki oynamam. Bakacağız. Half-Life'a devam edeceğiz. Görüşmek üzere, hoşça kalın.